Merhabalar arkadaşlar. Bugün
Evet, bizden
bizi özlediniz mi? <laughs>
bugün kraliçe köle yapacağız. Ee, kral köle değil, kraliçe köle verdi.
Aynen, Elif'in fikriydi. Ona çok teşekkürler bu fikir verdiği için.
Evet. Hı.
O zaman ben kraliçeymiş gibi giyineyim. Ben kraliçe olacağım. Bir dahakine Elif olacak arkadaşlar.
Bak,
Ben de yanında geleceğim.
nereye gideyim? Onu da sen karar ver. Nereye gideyim?
Şöyle bir bakayım. Şu karşıdaki şu pembe eve git. Şurada pembe bir ev var.
Tamam.
Şu anda. Evet. Ben girdim ama <laughs> Hatice giremedi.
Gireceğim şimdi, göreceksin.
Hatice dur.
Heh, oldu. Beni kucağına aldı.
Evet. O zaman şimdi burada ben salak <laughs> kaktüsüm diye şu küçük adamcağıza bağır. Adamcağıza korksun kaçsın.
Evin adı ne?
Kendim, kendi adımı da koyayım bari. Benim adım da ne olsun? Şey olsun benim adım Merve. <laughs> Evet, kraliçe adı daha güzel. Evet. Ben salak kaktüsüm ya.
Bu yatakta mı? Oo, çok konforlu.
Hayır, orası değil, orası değil. Şurada bak, şu çamaşırhanede uyuyacaksın. Şu, bu senin yastığın olur.
Oha.
Dur, yer yatağa koy. Heh, tamam, uyu orada. Hadi iyi geceler. Sabah kalkar kalkmaz bana kahvaltı hazırlayacaksın, onu unutma.
Of, tamam. Ama daha gece olmadı ki.
Olsun. Dur ben gece yaparım şimdi. E, oldu da hala karanlık nedense. Çünkü sabahın körü daha. Ben en iyisi bir kasama bakayım paralarımı çaldılar mı diye. Para bende, şöhret bende.
Oha, ne ara uyandı bu salak.
Ne dedi bu bana ya? Bir sesler geliyor, dur. Ne diyor ya bana? Bir şeyler dedi ama. Kötü bir şey mi dedi lan sen oğlum? <laughs> Ne dedin sen? Temin ne dedin bana?
Bir şey demedim hanımım, çok güzelsiniz dedim.
Oo, teşekkür ederim. Sen de çok çirkinsin şekerim. Dur yiyeyim. Bu ne? Bu ne biçim bir yemek? Ben hamburger istiyorum. Ben başka şey istiyorum. Düzgün yemek yap bana. Kahvaltıda bu yenir mi? Heh, teşekkürler. Alayım şöyle yemeği. Tamam. Oh, mis gibi yemek de. Şöyle yiyeyim.
Ben de yiyebilir miyim bir şeyler? Çok acıktım.
Sen şey ye dur. Ben sana benim cebimden çıkaracağım dur. <laughs> Cebimde bir tane yemek vardı benim. Ha ha, bu benim ısırdığım bir elma var. Onu yiyebilirsin çok istiyorsan. Yarısı gitti ama ısırdım.
Olsun. Bana yeter o. Neredeyim? Oturabilir miyim?
Şey, e, şurada ye, bana o sırada içecek hazırlayarak yiyebilirsin. Kendine de hazırla içecek.
Kendime ne hazırlayayım?
İstediğini hazırla, ona orasına karışmıyorum. Ben en iyisi şurada bir televizyon izleyeyim de rahatlayayım ya. Birazdan ödevlerimi de yaptıracağım sana.
Size ne koyayım hanımım? Hanımım size ne koyayım?
Bana şey koy, e, meyve suyu, portakal suyu gibi.
Milkshake, kola, enerji içeceği.
Ha kola kola, aynen bana kola ver kesinlikle. Ben sana otur mu dedim, kalk. Bir de yanıma oturuyor.
Özür dilerim.
Birazdan sana ödev yaptıracağım. Benim bir sürü ödevim var.
E ben de Yavuz biberonla kaldım.
Ee, iç işte bir borona sütünü. Ay buraları yemek olmuş. Toplasana şuraları be. Aa şu masanın şuraların kirliliğine bak. Temizle şu yemekleri, topla şuradan. O toplasana <laughs> çocuğum.
Dur kalktım. Ay.
Aa ben de şu üst kattan ödevlerimi alıp da geleyim sana yaptırmak için. Matematik falan var böyle acayip zor. Bakalım.
Ama toplanmıyor ki hanımım, nasıl toplayayım?
Toplayabildiğin kadarını toplayacaksın yani. Ne yapabilirim? Ben mi toplayayım? Aa. Tamam, burası toplanmış.
Bu kadar.
Al şimdi ilk şu kitabı bitir. Şu kitap ödevini. Bu kitap bitecek.
Dur bir dakika.
Bunu bana ödev verdiler. Al sen bunu bitir.
Tek atın. Oha, size bir kitap ödev mi verdiler?
Evet, kraliçelere de ödev verilir. Al şunu da yap. Bunu da yap. Anam bu ne? Komşu hırsız evden. Aa, aa, aa. Heh, kovuldu.
Oha.
Uçtu valla çocuk. Aa. Ödevlerimi yap sen.
Hanımım biraz banyo yapabilir miyim? Çok kaşınıyorum. Nerede banyo yapabilirim?
Ee, gel e, nasıl desem yani bilmiyorum ki işte evin içinde yapma banyo. Git dışarıda kovanı al, bir yer bul müsait kimsenin olmadığı yap orada. <laughs>
Oha, <laughs> kimsenin bulmadığı yer var.
Ve bahçe var ya, benim bahçede yapabilirsin. Orasına izin veriyorum. Ödevimi bitirdin değil mi?
Hı. Ödevi bitirdi.
Matematik bitti, Türkçe bitti, İngilizce bitti, tamam. Evet. Ben de bakayım bakalım banyosunu yapıyorum. <laughs> Oh ben de spa yapayım o sırada. Şuraya gireyim, mayomu giyeyim. O da yapsın banyosunu, yazık çocuğum. Ben de spamı yapayım.
Aa. <laughs> Acaba nerede banyo yapıyor merak ettim şimdi. <laughs> Dur, dur bir bakayım.
Ön bahçedeyim, öndeyim.
Bakayım bakayım bakalım.
Garaj.
Aa, aa, çok ayıp. <laughs> Bu ne?
Bakın, bakın. Oo, oo, bakın.
Tövbe tövbe yarabbim. Aa, nerede kız ya banyo yapıyorsun sen kızım? Yollarda banyo mu yapılır? Ayıp ya, herkes görür.
<laughs> Bilmiyorum.
Aa, neyse ben spam bitti benim. Şurada giyinme odama gideyim de giyineyim rahat rahat. O da giysin yapsın sokaklarda banyosunu. Yarın sabah da şeye gideceğim. Bir, birkaç çarşıyı gezeceğim. Dükkanlara falan gideceğim. Oh.
Aa, bir ev buldum açık. On, onun banyosunda ev, ban, yapabilirim banyomu.
Aa, bir ses geldi sanki. Gene bir şeyler dedi. Benim kulaklarım çok iyi duyur. Dur kıyafetimi giyeyim de onun açık dediği eve gideyim bakalım. Eğer orada banyo yapıyorsa bittin sen. <laughs> Bittin. Vallahi sana o evi temizletirim. Koşayım bari. Zaten sabah olunca çarşıya gideceğim. Çarşıda o benim e, paket aldığım eşya paketlerini taşıyacak. Neredeymiş bakalım o boş ev. Bisikletimi atlayayım da gezeyim şöyle.
Aa, bu laf ediyor. Çıkayım bari evden.
Hangi evde ya o?
Bari parka gideyim. Parkta yapayım banyomu.
Aa, bu çocuk da her yere gidiyor ya. Nerede bu? Evin her yerini gezeyim, banyosunu falan. Dur dur ben parka gideyim.
Birazcık da hastanede yapılır banyo. Hastanede, hastaneye gideyim.
Aa çocuğum gelsene buraya. Seni arıyorum teminden beri. Bak bak. <laughs> Sokakta çıplak bir kız geziniyor. Çocuğum tamam tamam hadi izin veriyorum, benim evde yap. Gezinme, rezil ediyorsun beni. Çocuğum git hadi benim. Bak yazık adam da sana mal mal bakıyor. Aa, çocuğum hadi atlasana, hadi motosikletime atla hadi, ama kurban olayım dolaşma artık sokakta. Al sana kıyafet vereyim, al giy şunu.
Hayır, dolaşacağım.
Ya ne yapıyorsun? <laughs> Çıldırdın mı? Hatice.
<laughs>
Tövbe tövbe. Ben eve gidiyorum valla. Ben ee, şu an özür dilerim ee, halk, e, millet. E, bu çocuğu ben tanımıyorum. Evet, ben hiç tanımıyorum. Benim hizmetçim falan değil. <laughs> O benim kölem değil. Benim kölem başkası. <laughs> Aa, çocuk da çıldırmış. Ben de uyuyayım bari. Gece oldu nasılsa. Umarım eve döner yani. Dönmezse zaten ben sabah kollarım tutar benim. Tutar diyorum pardon. Kollarım kopar. Şey taşımaktan, poşet taşımaktan.
Onun arabasına atlayayım. Aa,
Ay sabah oldu. Şimdi taşımam lazım da sabahın körü olduğu için çok da karanlık ya hava.
beni yirmi numaraya getirdi. yirmi numaraya. Hii. Beni bu adam yirmi numaraya getirmiş.
Neredesin çocuğum? <laughs> yirmi numara nerede? Neyse ben apartman tutmaya gidiyorum. Ben apartmanda yaşayacağım artık.
Ben hanımımın yanına gideyim. Apartmanda yaşayacakmış. Hanımım bana giysi verir misiniz?
Veririm veririm. Ama sen yani <laughs> sen de çok çıldırdın bugün. Apartmanın oraya gideyim. Hemen ev tutacağım oradan. Varsa ev, yoksa da artık e, başkasının evini çalarız yani. Ben bıktım ağaç evden.
Merhaba hanımım.
Aha, başkası var burada. Aa,
Ye ben düştüm ya burada.
nereden düştün?
Aa, camiye geldim.
Camiye mi?
Yanlışlıkla çıkmışım. Aa, parktayım.
Hatice.
Aa, hanımım kavuştuk. Bana giysi verir misiniz?
Veririm veririm.
Banyomu yaptım.
Al şu tulumu giy.
Hangi tulum bir gösterin. Üstünüzde.
Gösteremem, çok kötü bir tulum böyle. Yırtık pırtık.
Anladım. Önceki kıyafetim.
Evet. Evet, çok iyi. Evet, buydu. O zaman şimdi ben ağaç evi değiştiriyorum. Onun yerine şey seçiyorum. Daha büyük bir ev. Ne seçeyim, ne seçeyim. Yanlışlıkla daha küçük bir ev seçtim ama olsun.
Hanım.
Evet, benim eve ışınlan canım benim. Şimdi evin içine giriyoruz. Ve sen evi temizleyeceksin. Hadi temizlemeye başla tekrar.
Ben de geleceğim şimdi oyuna.
Suyu koyayım, paspası sıkayım.
O zaman kraliçe olamazsın.
Ya neden?
Çünkü benim şu an. Sen köle ol. Ya da kral olursun.
Oy oy lililom. Çiki çiki çikilom. Çiki çiki çikilom. Oh.
Ben sana şarkı söyle mi dedim? Ben sana şarkı söyle izni verdim mi?
Hayır.
Ben şarkı söylemeyeceksin. Bak şu şarkıyı söyle. Benim en sevdiğim şarkı. Ee, ee, şey. E, e.
E e e e e e e e
Evet evet onu söyle. Çok güzel.
E e e e e e e e bomba e e e e e e e e e çing çing çung çung e e e e e
Yeter mi? Başım şişti. Sus artık. Uyumaya çalışıyoruz burada. Hadi sen de uyu artık Hatice. Sus uyu. Orada uyumayacaksın Hatice. Şurada yerde uyuyacaksın. Yer yatağında. Burası misafirler için.
Ya ben de kraliçe olacağım.
Birazdan bitecek.
Ama hanim yok.
Başka şey geçeceğiz. Evet artık uyuyoruz. Uyuyoruz.
Kraliçe kölemizin gelmesini istiyorsunuz. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sen benim önümde dur.
Aynen arkadaşlar. Yeni serimizin gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olun. Eğer bu video like dört like'tan üstüne çıkabilirse <laughs> o bile olmaz ama yani. Arkadaşlar neyse. Çıkabilirse devamını çekeceğiz. Çıkar büyük ihtimal ya. dört like.
Her türlü çekeriz arkadaşlar. <laughs>
Aynen yani siz like da atmıyorsunuz, yorum da yazmıyorsunuz. Bir şey yaptığınız da yok. Ama yirmi abone olmuşuz. Hayırlı olsun.
Olsun.
Şimdi biz Elsa ile Anna'yı çekeceğiz. Onu da göndereceğiz arkadaşlar.
Ben ne olacağım?
Aynen. Aa, sen Lili olacaksın. Ezgi. Hani Lili'ydin ya. Evet o zaman aa, yağmur yağdı biterken.
Ben hile olmayacağım.
Ve evet bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.